Dersimize hoş geldiniz. Geçen hafta biliyorsunuz buraya kadar çalışmıştık rasyonel sayılarda. Şimdi gene çalışmamıza devam edelim. Bakın çarpma işlemi nasıl yapılıyormuş? Bak şimdi. Payla pay çarpılır. Paydayla payda çarpılır. Eksi dokuz bölü yirmi beş. Burada eksi altı bölü altı. O da eksi bir arkadaşlar. Bu kadar. Bak düşün. Mesela başka bir çalışma yapalım. Bunları şöyle kaydıralım. Bunlar basit sorucuklar. Siz yaparsınız. Bu soruya bak. Eksi iki çarpı üç eksi altı. Bunun altında bölü bir vardı.
Bölü beş,
bir kere beşte beş. Cevap eksi altı bölü beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere bir üç bölü iki.
üç bölü iki.
Soru bitti. Bunu da gördünüz. Bunları da gördünüz. Bu atladığım soruları durdurup durdurup yapın arkadaşlar sizler de.
Şey çözelim mi? Şu A çarpı yedi bölü B çarpı beş.
Evet. Evet. A çarpı yedi bölü B çarpı beş arkadaşlar. Şey, kalemin rengini farklı bir renk yapmak daha mı güzel?
Evet.
Bak bakalım. Şöyle ilerleyelim. Bunlar basit ya.
Ya,
Karar delta büyük sıfır olduğundan köklerin birbirinden farklı reel sayı olmasına. Yani şey yapmış burada. Hani komedi yapmış, tamam mı?
her başarı ilk başlarda bekliyorum.
Her başarı ilk başta bir hayaldi. En büyük çınar bir dalda, en güzel kış bir yumurtada saklıdır. En güzel kuş. Hayaller de gerçeklerin tohumu ve yumurtasıdır. Gerçekten hayal gücü çok çok güzel.
Ben çok güzel hayat. Ben de vallahi. Ama yalan söyleme. Ben hayat
Hayal gücü yani zekadan birçok şeyden daha üstündür. Yani insan hayal edebiliyorsa düşünüyordur zaten. Düşünüyorsan varsındır. Varsan başarırsın. Şimdi arkadaşlar bu kesirlerde bölme işleminde birinci kesri aynen yazarım. İkinci kesri ters çevirip çarparım. Mesela burada örnek var bakın. Bakın burada birinci, birinci örneğe bakalım arkadaşlar.
altı bölü beş çarpı üç bölü dört. O da altı on üç on sekiz. on sekiz bölü yirmi.
Şimdi birinci kesri aynen yazıyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. üç kere altı on sekiz. dört kere beş yirmi.
on sekiz bölü yirmi.
Bu da dokuz bölü on arkadaşlar.
On burada sadeleştirelim. dokuz bölü on.
Evet.
Arkadaşlar burada sekiz bölü üçü aynen yazıyorum. Bak çarpı bir bölü dört diyorum.
sekiz bölü on iki.
Bu dörtte dört bir tane, sekizde dört iki tane, cevap iki bölü üç arkadaşlar.
Hayır.
Başka bir çalışmalara bakalım. Ha, şimdi bunu yapalım. Bak şimdi.
sekiz altı. beş bölü üç çarpı bir bölü dört.
Bu arkadaşlar bu eşitin hizasındaki kesirin üstündeki sayıyı yazıyorsun.
O da eşittir beş bölü on iki.
Çarpı altındaki sayıyı ters çevirip çarpıyorsun. Cevap beş bölü on iki. Anlaşıldı mı? Bakalım. Bilmiyorum.
on bölü on iki hocam.
Şimdi arkadaşlar bakın. Burada dikkat edin. Bakınız. Şimdi şu ana kesir, tamam mı? Şu eşitin hizasındaki ana kesir oluyor. Şimdi ana kesirin üstündeki sayıyı aynen yazarım. Alttaki sayıyı ters çevirip çarparım. Artı bu beş bölü üç çarpı bir bölü dört derim. Buradan yirmi bölü üç artı beş bölü on iki. Şimdi burada e, biliyorsunuz paydaları eşit kılmamız lazım. Çarpı dört çarpı dört.
Evet.
seksen beş bölü on iki arkadaşlar. Soru bitti.
Sadeleştirir mi?
Sadeleşmez arkadaşlar. seksen beşin bölenleri beş ve on yedidir. on ikinin bölenleri bir, iki, bir, iki, üç, altı, dört, on ikidir. Ortak bölenleri yok.
Yok.
Tamam. Şöyle yapalım. Burada soracağınız bir yer var mı? Peki bunu nasıl yaparız Selma?
üç aynı yazarız. dört bölü yediyi ters çevirip çarparız.
üç çarpı yedi bölü dört. Aferin. O da yirmi bir bölü dört. Bizim burada kastettiğimiz arkadaşlar bir anda testlerle hani uğraşıp da ringe çıkan ve çok çabuk mağlup olan amatör boksörler konumuna almayın kendinizi. Öncesinde yazacağın, çizeceğin, keseceğin, yapıştıracağın, yani acele etmeyeceksin. Ne kadar acele, o kadar ecele. Eğer e, antrenman yaparsan, eğer hani alıştırmalarla uğraşırsan daha başarılı olursun. İlk zamanda onu yapman lazım.
Bunun cevabı kaç olabilir?
beş bölü üç çarpı dört, sekiz bölü dört.
Dur bir saniye. Sen söyle Beyza.
Hocam beş. beşi direkt yazıyorum.
beş çarpı dört bölü üç eksi beş bölü üç çarpı bir bölü dört. İşte arkadaşlar çoğu arkadaş burayı karıştırıyor. Neden karıştırıyor? Şu ana kesre dikkat etmiyor. Bakın şu çizgi çok önemli. Bakın şu çizgi.
Ana kesir işlem çizgisinin yanında kalan.
Bak işte bu kırmızıyla çizdiğim ana kesir oluyor.
Burayı mı belirliyoruz?
Evet, onu belirlemeniz gerekiyor. Ana kesirin üstündeki sayı beş çarpı aşağısı ana kesirin üstündeki sayı beş bölü üç çarpı aşağısını tabi ters döndürüyorsun yani. Bu önemliydi. yedinci sınıf kısmı bu kısım. beş kere dört yirmi bölü üç eksi beş bölü on iki. Burayı dört ile burayı dört ile seksenden beş çıktı.
Fazla
yetmiş beş bölü
yetmiş beş bölü
on iki arkadaşlar.
daha sadeleşme
O da üçe böl o yirmi beş.
otuz bir.
yirmi beş on ikiyi üçe böl dört. yirmi beş bölü dört arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Tamam. Şimdi bu soru aynı ya. Aradaki sadece çarpma. Yani bulacaksın, çarpacaksın, bu kadar. Yukarıdaki soruya bakarak yapabilirsin.
Öbürünü yapalım.
Bunlar da basit. bir bölü iki çarpı dört bölü iki. Bunları durdurup durdurup yapın siz. Bakın çok alıştırma var. Daha henüz yüz kırk dörtteyiz değil mi? bine kadar gideceğiz böyle inşallah.
Neymiş? Ha, öküzün trene baktı, treni almış. Hadi ben oraya bakmadım. Trenler öküzün trene bak. Çok zekiyim. İşte sorun anlamıyorum. Demek yok.
Bak arkadaş, bu karikatürü gördünüz. Tamam. Geçtik. Yavaş yavaş geçelim. Kayıt alıyor arkadaşlar. Şu an kayıt yapıyoruz. Tamam, bunları çözün mutlaka, tamam mı? Sayfa otuz yedideyiz. Yüzde bitecek sayfa yüzde. O yüzden hızlı hızlı işleyelim, tamam mı?
Hocam bunlar zaten işlem, bunları geçelim.
Bunları hep anladınız değil mi mantığını? Ben size mantığını verdim yani.
Gergedanla
Okuyun arkadaşlar.
bir gergedanla trilyonda örnek şeyler herhalde.
Burada nereden seçtin hocam?
Ben de bu niye bağırıyor?
Diyor ki bir gergedanla aynı ıssız adaya düşme olasılığı nedir diyor. O da diyor ki trilyonda birdir herhalde diyor. İyi de diyor o gergedanın manyak olma olasılığı nedir diyor. Yani seni yiyeceğim diyor.
Nerede bu? Nerede bu? Hani bak, buna seviyor bu arada.
Ha. Şimdi bu soru buraya nasıl kayıp gelmiş?
Merdiven diye bunlar.
Evet.
Ben de
Şimdi dikkat et. Bak şimdi. Bu tarz sorular nasıl çözülecek? Bak takip et. Eşittir ana kesir. Bunu yapacaksın evvela. Bak.
Tamam.
Şimdi ikiden bir bölü dört çıktı ne kalır? Bak şimdi.
Hayır, ekleri.
Burayı dört ile genişletirsen sekizden bir çıktı. yedi bölü dört kalır. Buraya kadar tamam mı? yedi bölü dört. yedi bölü dört. Bölü dört. Hani beşten bir çıktı dört. Bölü iki bölü üç. Şimdi burada yer kalmadığı için yana kaydım. yedi bölü dört çarpı bir bölü dört bölü iki bölü üç. Bak iyi düşün. Şu eşitleri doğru yere yazalım. Buraya kadar tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi yedi bölü on altı çarpı üç bölü iki. Hani birinci kesiri aynen yazdım. İkinci kesiri ters çevirdim, çarptım.
yirmi bir bölü otuz iki.
yirmi bir bölü otuz iki. Soru bitti, bu kadar. Şimdi buradan sonra devam edelim. Bak. Bu soru basit. Bunu da yaparsınız. Şimdi bunu verelim. Şimdi arkadaşlar kesirlerin ondalık gösterimine bakalım. Mesela bakınız yedi tam onda iki. Buraya tam kısım, virgülden sonra kısa ama ondalık kısım diyoruz. Mesela seksen beş tam onda iki. Şu seksen beş sayısı tam kısım, iki de hatta yirmi üç kısmı da ondalık kısım. Ondalık kısım, tamam? Öyle düşünün.
Yüzdelik olmuyor mu?
Efendim?
yirmi üç yüzdelik olmuyor.
Mesela altmış beş tam binde üç.
Evet.
altmış beş sayısı tam kısım.
Sıfır sıfır üç bindelik kısmı.
sıfır sıfır üç de binde üç.
Bindelik.
Orası ondalık kısım. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı?
Hayır.
Şimdi ondalık kesirler ve aralarındaki ilişkilere bakalım. Şöyle yapalım.
Şu var ya, on yedi onu hiç yapamamışım ben.
Arkadaşlar bakın. Mesela dört bölü on nedir? on yedi bölü on nedir? Bunları şöyle çalışacağız bakın. Ben size bir formül vereceğim. Bir yaklaşım. Bu çok hoşunuza gideceğine inanıyorum. Şöyle ki mesela Alp Karınca.
Karınca karınca.
Alp Karınca der ki iki tam onda dört gibi bir ondalık sayı, ondalık bir sayı verilsin. Örneğin iki tam ondalık onda dört gibi bir ondalıklı sayı verilsin. Ondalıklı yani virgüllü sayıların sonuna ve başına dilediğim kadar sıfır atabilirim. Öyle ki bakın öyle ki bu sıfır atma işi iki tam onda üç mesela iki tam yüzde otuza bir virgül yetmiş sekiz sıfır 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 bir virgül yetmiş sekize on iki virgül yetmiş altı on iki virgül yetmiş altı yanına iki sıfır atabiliriz. Bunları yapabiliriz. İstediğin kadar virgüllü sayıların başına veya sonuna dilediğin kadar sıfır atabiliyorsun. Evet, hiçbir problem yok yani. Ve de şunu da belirtelim. Bunu yapabiliyorsun. O halde mesela bunları çarpma bölmeleri de çok sık kullanabileceksin. Şöyle ki mesela bakın iki tam onda beş çarpı yüz dendiğinde sen bunu şöyle yapacaksın bak. Evvela, evvela soruyu aynen yazacaksın. Tamam. Buraya şu iki sıfırdan dolayı yani yüzün içinde iki sıfır olduğu için buraya iki tane sıfır atacaksın. Şimdi virgül bir, iki tane kayacak. iki yüz elli virgül sıfır iki yüz elliye eşit arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. üç tam yüzde on beş çarpı on bin. Nedir dendiğinde bu tip sorularda soruyu evvela aferin sana çarpı on bin. Buraya bir, iki, üç, dört sıfır atacaksın. Her, her zaman böyle yapacaksın. Tamam mı? O zaman şimdi çeviriyorum. Bak bir, iki, üç, dört. Çünkü on binle çarparsan bir sayı büyür değil mi?
otuz bir bin beş yüz.
Hani büyüdü sayı üç, bir, beş, bir, iki. otuz bir bin beş yüz sayı bak. Bu çalışma bölme için de geçerli. Bu kimya dersinizde çok faydalı olur bu ondalıklı sayılarda. Mesela altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri Bölü diyelim. on üzeri iki nedir? Bak şimdi bölmesini verelim şimdi. Bunu şöyle yapacağız bakın. altı virgül sıfır iki yazdım. Bölü. Şu bölü işareti güzel olmadı. Orayı düzelt. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi buraya ben iki tane sıfır atabiliyorum bakın. Düşün. on üzeri iki. Yani on üzeri iki zaten yüze eşit biliyorsunuz. Yüzde de iki sıfır var.
Sıfır tamam.
Bak. Biz, biz bak şimdi sıfır virgül sıfır altı sıfır iki. sıfır tam on binde altı yüz iki. Mesela yetmiş iki tam onda beş bölü bin.
Başına bir sıfır atarız.
Şimdi bunu istersen şöyle direkt yazalım mı? bir, iki, üç diyelim. bir, iki, pardon hızlı gittim. bir, iki, üç. Şimdi sıfır sıfırın manası sıfırdır. Hani virgüle kadar ki sıfır sıfırlar sıfır.
Sıfırdan bin değil.
on binde yedi yüz yirmi beş. Yani anladınız mı nasıl yaklaşacağımızı? Bir düşünün bak.
Böyle nasıl?
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunları çok rahat yapabiliriz bakın. Örnekleri irdeleyin, tamam mı? Bu örnekleri irdeleyin. on yedinin ona bölümü. Mesela şöyle düşünün. sekizi ben yüze bölecek olsam, bakınız arkadaşlar.
Sıfırdan sıfır.
Bu sekiz sayısı sekiz virgül sıfıra eşit biliyorsunuz. Bunun sol tarafına iki tane sıfır atabilirim. bir, iki. Cevap sıfır tam sıfır sekiz sıfır. En sondaki sıfırı at. sıfır tam yüzde sekiz arkadaşlar. Anlaştık mı? O yüzden bu örnekleri irdelemenizi istiyorum ben. Yani bunları irdeleyin, çözümlerini, cevaplarını kapatıp siz kendiniz yapın, tamam mı? Burada da e, ondalıklı sayıların yazılışlarını ve okunuşlarını vermiş. Mesela bu sıfır tam onda üç. Ha, burada şunu anlatmak istiyor bakın.
Hocam elli beş bölü on.
Mesela bak şimdi bu oku bakayım sen burada ne yazıyor?
Peki tamamdayım.
sekiz tam onda yedi. Anladın mı şimdi? Sen ondalıklı sayıdan bileşik kesir veya tam sayılı kesire direkt geçebiliyorsun. Mesela yedi tam onda iki.
yedi
Anladınız mı ne demek istediğimi? Mesela bu ne?
sıfır Yüzde otuz altı.
Evet, sıfır tam yüzde otuz altı. İşte burada bu çalışmaları görmektesiniz bu sayfada.
Oraya sıfır tam yazmak
Tabii ki bu sıfır tam yüzde otuz altı, otuz altı bölü yüze eşit. Neden? Bu sıfır artı demektir orada. Onu tam sayılı kesirleri de genişleteyim ben onu, tamam mı? Orada tam sayılı kesirleri göreceğiz. Orada genişleteyim arkadaşlar. Burayı da bakın dondurabilir. Buraları yaparsınız. Sonra birbirinizden karşılaştırırsınız. Burada da ne diyor? Aşağıdaki onda kesin okunuşlarını buraya yazıyorsunuz. Bir tam yüzde on iki buraya yazıyla yazıyorsunuz. Alp karıncayı burada ifade etmişiz kitapta. Ha, en başına veya en sonuna dilediğimiz kadar sıfır atabiliriz. Evet. Onu belirtiyor. Dilediğimiz kadar sıfır. En başına veya en sonuna. Burayı da dolduracaksınız. Yani şu örneği de vermişiz zaten bak gördüğünüz gibi. Hayırlısı bakalım. Bir dahaki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.